Herkese selam. Şu anda Bangkok şehir merkezinde Suan Luang'da, Suan Luang civarında Onnut'a yakın bir yerdeyim. Ee, yine her üç beş sokakta bir olduğu gibi bir nehir, kanal. Kanalın bir tarafında, kanalın bir tarafında cami. Bakın şu sol taraftaki e, uzun kule, yani minare, kule değil tabi de minare. E, yapısı, mimarisi bizden farklı. Karşısında da bir Budist tapınağı. Budist tapınağı ve cami karşılıklı ve camiden her gün beş vakit e, hoparlörden ezan okunuyor. Camiden, hoparlörden her gün beş vakit ezan okunuyor. E tabii ki bizdeki gibi çok yüksek bir sesle değil, caminin yakın çevresinden duyulabilecek şekilde elli yüz metrede. Ancak herkes gayet huzur içerisinde birbirinin e, dinine, giyimine, kuşamına karışmadan huzur içerisinde yaşıyor. Bir cami Suan Luang'da ve karşısında da bir Budist tapınağı. Gayet sıradan ve normal. Ee, yolu da göstereyim size şöyle mahalleyi. Hava kapalı. Şu anda e, Tayland'da e, yağışlı mevsim içerisindeyiz. Karşıya geçeyim. Karşıdan da görüntü alayım. Şu evler bizdeki gecekondular. Burada arsaların büyük çoğunluğu sahipli. Mutlaka sahibi var. Herhangi bir arsaya veya hazine arazisine kesinlikle tutup da bir e, ev yapamazsın bizdeki gecekondu gibi. Ancak nehir kenarlarının sahipleri yok. Nehir üzeri ve nehir kenarlarının sahipleri yok. Buralarda fakir halk kendilerine tahtadan kulübeler yapmışlar. Onların içerisinde yaşıyorlar. Şu beton kanaldan da bir metre genişliğindeki ulaşımı sağlıyorlar. Bakın e, met, hmm, motosikletle sürüyorlar üstünde. Yürüyorlar da, ben de bir keresinde üzerinden motosikletle geçmek zorunda kaldım. Çok tehlikeli. Ama buradaki kanalın e, o beton yürüyüş yerinin sağlı sollu kenarlarında demir korkuluklar var. Burası Onnut'la Suan Luang arasında bir yer. Bakın şu karşıda da bilmiyorum görünüyor mu? Şu mavi çatının hemen üzerinde bir kule görünüyor. Bu civarda bir de Hristiyan okulu var. Hristiyan e, okulu var. Özel lise sanıyorum. International School. O da bu civarda. Yani Hristiyan okulu, cami, cami karşısında bir Budist e, temple, temple, tapınak. İnsanlar huzur içerisinde birbirinin yediğine, içtiğine, giyimine, kuşamına karışmadan yaşıyorlar. Birbirinin hakkına, hukukuna saygı çerçevesinde. Evet, Bangkok Suan Luang'dayım.
Şöyle şurada bakın, daha böyle maddi imkanları el verenler şöyle küçük kendilerine apartmanımsı evler yapıyorlar. O bir apartman tabii. Orada e, her oda bir ev. Arkasındaki biraz daha güzel bir ev. Daha iyi gelir durumuna sahip olanlar şu karşıdaki gibi büyük apartmanlarda yaşıyorlar. Tabii gelir durumu e, epey iyi olanlar da rezidans denen, rezidans dediğimiz o tip apartmanlarda, binalarda yaşıyorlar. Bakın bir cami ve karşısında Budist tapınağı. Bangkok'tan herkese selam. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.